Arkadaşlar merhaba. Bu videoda nasıl basit veri girişi yapılır, ee, basit veri girişi için nasıl bir form kullanılır, makro kullanmadan, kodlama yapmadan, e, Visual Basic'e ihtiyacınız olmadan nasıl yapılabilir? Bunu göstereceğim. Bunların arasında nasıl kontroller, filtrelemeler, aramalar yapılabilir? Bunları göstereceğim. Öncelikle bunun için bir komut eklememiz gerekiyor. Normal ve giriş şeklinde olmayan bir komut ekleyeceğiz. Buradan oka bastığınızda diğer komutlar. Buradan tüm komutları açıp F'ye geleceğiz arkadaşlar. Burada form diye bir yeni şey var. Onu ekleyeceğiz. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi buraya attı. Şurada e, veri girişi yaptırmak istediğim alanda herhangi bir hücreyi seçerek tıkladım. Bir uyarı veriyor ama buna tamam deyip geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi listemi açıyor. Bunun ismi çalışan listesi arkadaşlar. Buraya çalışanlarımızı ekleyelim. Basit. Böyle. Telefon numarası, adres, bla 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 arkadaşlar. Enter'ladığımda gördüğünüz gibi buraya atıyor. Bunun gibi istediğiniz kadar buraya kayıt ekleyebilirsiniz. Şöyle biz göstermek için birkaç kayıt daha ekleyelim. Yeni dedim. yirmi yirmi olsun. T C'si olsun. Hafize olsun. Telefon numarası olsun. Adresi olsun. Tekrar Enter'ladım. Gördüğünüz gibi bu kayıtı da attı. Sonra bu tuşları kullanarak önceki kayıt, sonraki kayıt, bunların arasında gezinebilirsiniz. Veya buradan bir arama yapmak istiyorsunuz. Bunun için isterseniz bir kayıt daha atalım. Bunun da sicil numarası otuz otuz olsun. T C'si olsun. Adı Ahmet olsun. Telefon numarası verelim rastgele. Arkadaşlar bunlardan vermeden de geçebilirsiniz. Boşta bırakabilirsiniz. İlla ki yazmak zorunda değilsiniz. Burada herhangi bir arama yapmak istiyorsak mesela ismi Hamza olan kayıtları getirmeye çalışalım. Ölçüt butonuna basıyoruz. Sonra da istediğimiz arama yapacağımız kısma, neresinde istiyorsak adreste, sicilde, T C'de aradığımız kısmını yazıyoruz. Hamza dedim. Enter'ladım. Pardon, yanlış yaptık. Tekrar ölçüt diyeyim. Hamza, sonrakini bul, öncekini bul arkadaşlar. Bunlarla ölçüt dedim. Temizleyelim bir tekrar deneyelim. Enter'ladık. Yeni kayıta geliyor. Ölçüt dedik. Buraya Hamza dedik. Öncekini bul, sonrakini bul. Getirmedi arkadaşlar. Tabi sicil numarasını da arıyoruz. Bu yüzden kayıt gelmiyor. Tekrar ölçütten gireyim. Bunu sileyim. Ad soyad kısmında Hamza diyeyim.
Öncekini bul. Sonrakini bul. Gördüğünüz gibi bir tane kayıt olduğu için sonrakilere de bassam ilerlemiyor. Ama buraya bir yeni kayıt eklersem, mesela bir tane daha Hamza ekleyelim arkadaşlar. Soyad, bu da Hamza olsun. Geldim, enterladım. Şimdi ölçütüme geldim. Hamza, öncekini bul dedim. Tekrar öncekini bul dedim. Gördüğünüz gibi direkt dört ile bir arasında gezinme yapıyor. Bunu temizlemek için de arkadaşlar ölçüte tıklayıp temizle deyip sonra tekrar kayıtlarınız arasında gezdirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tek tek hepsine gidebiliyorum. Silmek istediğiniz bir kayıt varsa mesela son kaydı veya bir önceki kaydı silelim arkadaşlar. Sil dediğimde önceden kayıt silinecek diye uyarı veriyor. Tamam dediğinizde gördüğünüz gibi kaydı sildi. Şimdi bu arama şekillerine biraz daha örnek vermek için şuradan tekrar bir şey yapayım. Daha önce kullandığım tablolardan bir tanesi. Bunu tekrar formla açıyorum. Gördüğünüz gibi e, getirdi hemen. Hiçbir şekilde bundan giriş yapmadığım halde bu formu da getiriyor. Tutar alanı hesaplanan alan olduğu için arkadaşlar bir formüle dayalı olarak bu alana bize veri giriş yapmasını da engelliyor. Hesaplanan alanlarda veri girişi yapamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kayıtlar arasında istediğimiz gibi gezebiliyoruz. Öncekinle, sonraki butonlarıyla veya buradan slider'dan kaydırarak istediğimizi kontrol edebiliyoruz. Veya tekrar burada da ölçü vererek arkadaşlar mesela tutarı beş yüzden büyük olanlara bakalım. Tutar kısmına beş yüzü girdim. Sonraki kayıt dedim. Tekrar sonraki kayıt diyeyim. Ha, pardon, direkt sıfır olanı alıyor. Yanlış girdik. Şu şekilde gireceğiz arkadaşlar. Büyük beş yüz diye gireceğiz. Sonrakini bul dediğimizde gördüğünüz gibi tek kaydımız olduğu için beş yüzden büyük ona gidiyor. Ve başka bir kayıt göstermiyor bize. Diğer tuşlara tıklasak da önceki kaydı, sonraki kaydı. Ölçütümüzü biraz daha düşürelim. dört yüze çekelim veya iki yüze çekelim arkadaşlar. Şu şekilde büyük eşit iki yüz diyelim. Sonrakini bul dediğimizde gördüğünüz gibi beş bin dört yüz altmış beş var, üç yüz yetmiş beş var, dört yüz altı var ve iki yüz var. Bu kayıtların hepsi gördüğünüz gibi yukarıdan numaradan da takip edebilirsiniz, sayaçtan da direkt verdiğimiz ölçüte göre arkadaşlar onların arasında gezinmemizi sağlıyor. Bunu temizlemek için tekrar ölçüte gelip temizle dediğimizde ve tekrar enterladığımızda normal kayıtlarımız arasında gezinilebilir hale geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan yine istediğimiz kaydı sil butonuna basarak silebiliriz arkadaşlar. Burada da anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizler bunları kullanarak istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.